Aziz Yıldırım 2 Kasım 1952'de Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde dünyaya geldi. İlkokul, ortaokul ve lise eğitimini Düzce'de gerçekleştiren Yıldırım, Düzce'de amatör futbol takımı olan Hamidiye Spor Kulübü'nde oynayarak futbola giriş yaptı. Liseden mezun olduktan sonra Ankara Devlet Mühendislik ve Mimarlık Akademisi'ne giren Yıldırım, buradan inşaat mühendisi olarak mezun oldu. Aynı zamanda bir inşaat firmasına sahip olan Aziz Yıldırım, 1990-1992 yılları boyunca Fenerbahçe Spor Kulübü'nün Metin Aşık başkanlığındaki yönetimde görev aldı. 1991-92 sezonunda ise futbol şubesinin sorumluluğunu üstlenen Yıldırım, yıldız futbolcu Tanju Çolak'ın Galatasaray takımından Fenerbahçe'ye transferini gerçekleştirdi. 15 Şubat 1998 tarihinde yapılan Fenerbahçe Genel Kurultayı'nda başkanlık için aday olan Yıldırım, rakibi Vefa Küçük'ü bir oyla geçerek seçimi kazandı. Yıldırım 469 oy alarak Fenerbahçe Spor Kulübü'nün 52. başkanı oldu. Aynı yıl 14 Haziran'da yapılan seçimde 655 oy alan Yıldırım, 1 Temmuz 2001'de verilen oyların 1069'unu topladı. Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Stadı'nın 52.000 kapasiteye ulaşmasında en çok emeği olan Yıldırım, Fenerbahçe'nin bir marka haline gelmesinde büyük katkılar sağladı. Yıldırım, Türkiye çapında 45 şubesi bulunan Fenerium mağazalarını açtı. 5 Mart 2006'da yapılan Fenerbahçe Kulübü Olağan Genel Kurulu'nda tek aday olan Aziz Yıldırım, 3676 oyla 7. kez başkanlığa seçildi. 7 Mart 2004 tarihinde yapılan bir önceki seçimlerde aldığı 3555 oyu geçerek 3676 oyla bugüne kadarki en fazla oyunu almış oldu. Uzun süre başkanlık görevinde kalan Şükrü Saraçoğlu'nun ardından üst üste en uzun süre görev yapan ikinci başkan oldu. Aziz Yıldırım şike davası kapsamında 3 Temmuz 2011'de ekonomik çıkar amaçlı suç örgütü kurmak ve yönetmek ve şike yapmak iddiasıyla gözaltına alındı. Çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Yaklaşık bir yıl Metris cezaevinde tutuklu kaldı. Şike davasında 23. duruşma sonunda hüküm giymesine rağmen tutuklu kaldığı süre göz önüne alınarak 2 Temmuz 2012 tarihinde tahliye edildi. Mahkeme Aziz Yıldırım hakkında spor kulüplerinde ve federasyonlarda görev yapmaktan yasaklama ve stadyumlara giriş yasağı kararını verdi. İstanbul 16. Ağır Ceza Mahkemesi şike davası kapsamında Aziz Yıldırım'ı Süper Lig'deki 13 maçta yargıladı. Bu 13 maçın 6'sından beraat eden Yıldırım'ın 4 müsabakada şike yapmak, 3 müsabakada teşvik primi vermek suçlarını işlediğine hükmedildi.
Hükmün infazını gerçekleştirecek olan İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi'ne itiraz eden Yıldırım'ın 23 Haziran 2014 tarihinde mahkeme tarafından kabul edildi. Buna göre Aziz Yıldırım'ın infazı durduruldu ve yeniden yargılanmasına karar verildi. 31 Mayıs 2015'te Fenerbahçe Kulübü'nün seçimli olağanüstü genel kurul toplantısında Aziz Yıldırım yeniden başkanlığa seçildi. Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'ın 3 çocuğu vardır. 30 yıllık eşi Yıldız Yıldırım'dan 7 Nisan 2010'da boşanan Yıldırım, 2013 yılında Gonca Çelikkıran ile evlendi. Bu evliliğinden bir kız çocuğu oldu.